Türkiye'de en çok ilgi çeken spor dalı futboldan atasporu Cirit'e gideceğiz. Anadolu'da yeniden hayat buluyor Cirit. Manisa'nın Soma ilçesinde de Cirit takımı kuruldu.
Sahada atı ile bütünleşmiş Cirit oyuncuları, onları merakla takip eden izleyiciler. Bu şölen havası Manisa'nın Soma ilçesinde yaşandı. Atasporu Cirit'in yaşatılması adına bir adım da Soma'da atıldı. Soma Atlı Spor Derneği kuruldu ve bünyesinde bir cirit takımı oluşturuldu.
Uşak, Sındırgı, Erzurum dernekleri nasıl bir şey yapıyorsa biz de aynısını onlardan farkımız ne dedik, yapmaya çalıştık. Önümüzdeki yıllar içinde elbette büyüklerimizin bize olan katkılarıyla daha güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Çocuklar da etkinlikte ata binme fırsatı yakaladı.
İnşallah halkımız için güzel bir şey yaparız. Gençlerimize de at konusunda her türlü yardımı da yapacağız.
Cirit sporunu yaymak için yapılan girişim 7'den 70'e tüm Somalıların desteğini aldı.
Faydalı. Milletimize, devletine, her şeyimize bilmeyene öğrenir.